Arkadaşlar günaydın. Şu an Kyoto'ya gidiyoruz. Birazdan hızlı trene bineceğiz. Totalde hızlı tren üç bin beş yüz T L falan gidiş sadece Kyoto'ya. Aklınız
üç bin beş yüz Türk yüz dolar mı acaba?
doksan dört dolar.
doksan dört dolara Tokyo'dan Kyoto'ya gidiyoruz.
Bir gün, şimdi bir gün günübirlik sadece Kyoto'dayız.
Günübirlik yani totalde iki yüz dolara hızlı trenle Kyoto'ya gidip geleceğiz. Ve hızlı tren, kafayı yiyeceksiniz. Ben gördüm. Kurşun.
Kurşun gibi.
Kurşuna benziyor. altı yüz kilometre hız yapıyor saatte. Şu anda istasyondayız.
Bu arada e, altı yedi dakikada bir kalkıyor. Önden rezervasyon falan gerek yok bence. altı yedi dakikada bir hızlı tren var yani. Sürekli burada Shinkansen'e gelip direkt alabilirsiniz.
Evet.
Abi bunun iki yüz lira olması şaka mı?
O küçük küçük kalamar mı?
Şu set iki yüz lira kanka. iki yüz T L.
iki yüz lira.
Şunlar ne?
Kanka onlar küçük balık gibi, hamsi gibi bir şey.
Yer misin bunu?
Yemem herhalde. Shinagawa durağındayız. Buradan böyle atıştırmalık bakıyoruz da hep sushi mushi. İstasyonda böyle atıştırmalıklar alabiliyorsunuz. Yani ben şunu anlamadım. Tokyo İzmir'den nasıl daha ucuz olabilir?
Çok ucuz. Türkiye çok pahalı ya.
Türkiye inanılmaz pahalı ya.
Ama ama market fiyatları bence üç aşağı beş yukarı aynı.
Ha market fiyatları aynı da mesela. Ne bileyim Tokyo ama bura yani.
Ama ama hizmet, yiyecek içecek, hani restoranda yemek yemek falan çok ucuza geliyor.
Çok ucuz abi ya.
Aşırı ucuza geliyor. Kusura bakmayın, espri yapamıyorum.
Oğlum Kendall...
iki üç saat falan uyudum.
Ama izleyenler senden şaka bekliyor reis.
Belki hı, <laughs> hızlı trende böyle bir iki saat uyursam belki birazcık yaparım gibi.
He? üç beş bir şey gelir mi?
üç beş bir şey patlatırım. Arkadaşlar şu an sizi manyak bir şeyle karşılaştıracağım. Küçükken Doktor Oetker, aynen baba böyle kremanın üstünde bir çilek vardı, hatırlar mısınız?
<laughs> Canı hep çekiyordu değil mi küçükken? <laughs> Aç köpek.
Bu o. Onu bulduk.
Yani Shinagawa istasyonunda böyle bir pastayı sadece iki yüz T L'ye alabilir.
Şöyle bakın. Sadece iki yüz T L'ydi. Şimdi biz Tutsuki Yançek'ten alacağız.
Kalın sikiyan koydu. <laughs> İnanılır gibi değil. Trene bakın acil. Hızlı trenimiz bu. Japonya'nın hızlı treni. altı yüz kilometre hız yapıyor bu. İnanılır gibi değil ya. Çılgın bir şey. Bu. Evet, şu an Osaka'ya doğru hızlı trenimize bindik. Japon, Japonya hızlı treninde şarj aletimizi takabileceğimiz bir priz yok maalesef.
Ayıptır söylemesi. Pasta aldık. Buz koymuşlar içine erimesin diye krema.
Şöyle, şöyle buz koymuşlar pastanın yanına. Yani uzun yola gidenler için herhalde ekşimesin, bozulmasın, sıcaklamasın diye. Adamlar yemin ederim ki buz koymuş. Şu buz.
Arkadaşlar selam. Biz
Oğlum Millet uyumuş amına koyayım birader.
Bu mal grup, şöyle göstereyim. Uyuyakaldık. <laughs> Trenle şeye gelmişiz. Baksanıza alnım kızarık. Osaka'ya geldik.
Oğlum boynum boynum tutulmuş, hiç güzel de uyuyamadım. Kaçırmışız ya.
Osaka'ya gelmişiz.
Bileydim uyumazdım ya.
Çok kötü. Osaka'dayız. Nasıl Kyoto?
Saat iki olmuş zaten, günübirlik gelmiştik.
<laughs>
Ya berbat ya. Dedim ama ben uykumuzu alıp çıkalım demedim mi? Ay çok biliyorsunuz her şeyi ya.
Osaka'dayız. Bakalım neler daha yaşanacak. Evet arkadaşlar, zor da olsa geldik Kyoto'ya. Çok ilginç bir yerdeyiz. Fushiyama Inaki Tapınağı'ndayız. O meşhur, çok meşhur olan cinsel bir yaklaşım yaklaşılmış şuradaki figürlere, ağzında top falan.
Evet.
Şuna bak, şu geişeye bak, Allah aşkına sırtına bak geişe. Çeksene. <laughs> Şu geişenin sırtına bak. <laughs> Maşallah baba.
Bir artı bir geisha. <laughs> Bıcır bıcır tapınak.
<laughs> Ya bu arada Fushiyama Tapınağı, Fushiyama mıydı lan? Ne diyorsun siz? Sumidika mıydı? Gözüne çapak.
Uyumaktan yolu kaçırdık amına.
Aynen. O tapınak buradan çok daha iyiydi ya. Bayağı iyiydi. Bu burası,
Buranın geçidi vardı. Nerede o?
bunlar işte.
Siktir git lan. Saçmalama oğlum.
Küçük de var, küçük geçit de var.
Küçük geçitler var.
Haydi küçük geçite. Arkadaşlar toparlan.
<laughs> Ekibi topla. <laughs> Ne diyor?
Selam verin diyor gibi. Oha, burası bayağı şey. Ee, en meşhur noktası şu tır, tırtıklı şeyler, çıtalar.
Kocamanmış buraya.
Oraya gidelim istersen.
Yani Şintoist tapınakları cacık biraz. <laughs> Az önceki geisha neydi öyle?
<laughs> bir artı üç artı bir geç.
<laughs> üç artı bir geisha. Bıcır bıcır tapınak. <laughs> Ya Budizm bu olayın kralı, Tayland Budizmi. Feci bir şey.
O orada yani tapınak, o Tayland'daki tapınakları görünce bunlar çok cacık ki harbiden.
Tapınak deyince Tayland Budizmi. Cacık geliyor kanka.
Çok basit yapılar gibi geliyor.
Ama bu biraz da aslında Japon kültürünü bize yansıtmaz mı?
Hayır.
Sadelik, huzur.
Biz olaya öyle bakmıyoruz. Biz olaya bakıyoruz mimari. Güzel mi? Çünkü ben mimarım arkadaşlar. Ben olaya genel olarak şey bakıyorum yani.
Sanat olarak mı yoksa
Sanat da değil.
ne amına koyayım?
Merkezi yapı sistemi.
<laughs> Hiçbir tane, bir tane şey bilmiyor ya mimarlık hakkında.
O beyaz pelerin adam kim? Orkası çok gizemli durmuyor mu adam?
İnanılmaz lan. Abi hadi ben vlog çekiyorum da. Herkesin elinde telefon ya. Gözünüzü seveyim. Biraz anı yaşayın ya. Kime ne kanıtlıyorsunuz arkadaşlar siz? Lütfen anı yaşayın azıcık ya. Baksana herkesin elinde telefon. Azıcık anı yaşayın ya. Ya hiç bir şey yok. Bir büyüsünü falan hepsini kaybediyorlar.
Bir şey diyeceğim. Buranın antik olma ihtimali. Aa tahta bunlar. Ben bunları demir.
Tahta da boy, boyan, boyanmış işte, sürekli boyalar.
Tamam kankacığım. Ben de diyorum neden sonradan eklememişler bu kadar önemli.
Bence bunun amacı görüntü tamamen.
Bence güzel değil. Toprak daha güzeldi.
Güzel ya. Arkadaşlar maçalı bir tatlı bulduk şimdi.
Bakabilir miyim ya?
Kyoto'nun yerel bir lezzetiymiş.
Getiriyorum seni.
O erik gibi lan.
Kına ya. Kına tadı var.
Bu ne?
Erik.
Bu karamelize soya mı?
Hı hı.
Bir de karamelize soyaya bakalım. Tatlı gibi durmuyor.
Ay çok kötü kokuyor. Çok kötü kokuyor.
Oo.
Ben sana vereyim mi? Yok yok, ben en sona kalanı alırım. Sen ye bebeğim.
Bu çok kötü.
Çünkü bu elim boş.
Ay.
Nasıl ya, güzel görünüyordu.
Ne demek? Bu çok sıcak ama. Çok sıcak mı?
Ben mi yiyeceğim?
Ben yedireyim. Tamam aç ağzını.
Tamam ama kanka bu dalağıma sokacaksın o çubuğu sonra.
Tamam aç.
Bence de bu iş tatlı değil. <laughs> Ama kötü değil ki. Kötü bir şey değil yani.
Burada bambulardan oluşan bir orman varmış ama şu kadar herhalde burası. Şu arkadaki bıyıklıyla olay çıkacak birazdan.
Ekstra tatlı.
Bıyıklı. Bıyıklı İrlandalı. Bana bakıp duruyor. Ben de ona sikeceğim az kaldı. Tamam gel. Bunda ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ben size göstereceğim şimdi. Dolmaz iki saat. Şöyle mi lan acaba?
Sabır sabır.
Aynen oradan da alıyor.
Oğlum çok soğuk lan. <laughs> Bu mu?
Ha.
Yani öyle bir yerdeyiz ki hiçbir şey anlamıyorum ya. Hiç anlam da veremedim. Burası da bir imparatorun tapınağıymış. Ben öyle anladım. Ben öyle anlıyorum arkadaşım. Güzel bir yerde yaşamış bu arkadaş. Ama Japonlar eskiden sanırsam garibanmış.
Buranın tarihi bin altı yüz dört.
bin altı yüz dört yılından beri var mı burası?
bin altı yüz dört.
İstanbul'un fethinden sonra.
Aynen. O sıra biz neler yaparken bunlar iki üç tane
Ya lanet Allah için hadi gidelim. Hiçbir şey yok burada.
Şimdi sen ne yapıyorsun, onlar ne yapıyor ama öyle düşün.
iki üç tane tahtayla bambuyla uğraşıyorlarmış yani. İşte Ne kadar ge, ge- aynen öyle.
Neydim demeyeceksin, ne oluyorum diyeceksin.
Buradan çıkabiliyoruz mu? Buradan çıkamıyoruz. Böyle devam edeceğiz.
Böyle ama. Yani güzel bir bahçeli bir ev.
Arkadaşlar devam.
Bence bizim taş ev daha iyi buradan.
Bizim tur devam.
Evet, Kyoto'nun en nezih yerindeyiz şu anda. İmparator Tutsuki Yançek'in yapmış olduğu bu yapı bin altı yüz yılından beri sanat, sanat. Kyoto'da geishalar varmış. Şu an geisha sokaklarında geziyoruz. Buralarda fotoğraf video çekmek aslında yasak. Böyle sokaklardayız. İnanılmaz ya. Şu evler falan. Ne oluyor yani? Geisha görebilirsem çekeceğim arkadaşlar. Nereye geldik kafayı yiyeceksiniz şimdi arkadaşlar. Samuray kılıcı satıyorlar burada.
Evine koydu.
Katana mı bunların ismi ama?
Efendim?
Katana mı bunlar?
Kanka katana bunlar. Şimdi şurası, burası kaç taraf? Ee, gene orijinal katana ama Çinko'dan hani ucu sivriltmemiş imitasyon diye geçiyor.
Aha. Hı hı.
Bunlar direkt antika, tarihi eser.
Bunlar direkt de antika. Oo.
Burası direkt mesela beş yüz elli beş milyon beş yüz bin yani. Yani şu sol üstteki katana arka bu bir milyon civarında, bir, bir milyonu geçik bunun fiyatı.
Şöyle kimseyi çekmeden. Bu antika bin altı yüzlerden falan kalma bir şey.
Şimdi şöyle mesela bunu alabiliyor musunuz?
Aha.
Alırsanız eğer özel, bu bulunduğumuz yer Japon hükümetinden özel izin çıkartılıyor ve senin bulunduğun yere geliyor.
Oo. Oğlum inanılmaz bir yerdeyiz ya.
Çünkü tarihi eser olarak geçiyor. Burada bambaşka bir olay var yani.
Şu da çok güzelmiş.
Yani sekiz yüz seksen.
sekiz yüz seksen bin yen.
iki yüz bini geçik.
iki yüz bin liradan fazla şu katana.
Ama dediğim gibi bak antika.
iki milyon yedi yüz bin yen.
Mesela antika blade katana diyor mesela iki milyon yedi yüz bin.
Bu altı yüz bin lira falan herhalde.
Ya bambaşka bir olay ya.
İnanılmaz ya.
iki milyon yedi yüz elli bin yani.
Ya bunlar antika, bir de antika olmayanlar da var. Şimdi onu da çekeceğim. Bunlar daha ucuz ama Türkiye'ye götürebilir miyiz anlayamadık onu tam.
Yukarıda eğitim veriyorlar.
Mesela bunlar tahta şu an. Bunları herhalde <laughs> Türkiye'ye götürebiliriz. Ama burada da
Arkadaşlar, Çin hükümeti şöyleymiş. Burayı Türkiye hükümeti e, çinko olduğu için ve sivrileştirilemediği için silah olarak kabul etmiyormuş. Şunlar metalden olduğu için silah olarak kabul ediliyormuş ve bunları biz kendimiz e, transport edemiyormuşuz.
bunlar bileyli olmadığı için sokabiliyoruz bunları.
Aynen, zaten metaldeymiş, istesen de bileyleyemezmişsin.
Bil- metal değil mi bu?
Ha, çinko.
Ne bu? Ha, dokunamıyoruz, tamam. Evet.
Evet, yok ya. Bunlar çinko, zaten kendin de sil- şekil veremiyormuşsun. E, o yüzden bunları normalde taşıyabiliyormuşuz biz Türkiye'ye ama biz Çin aktarmalı gittiğimiz için Çin
Aha.
Hiçbir şekilde abi.
bunları da silah olarak kabul ettiği için biz bunları götüremiyoruz.
Allah aşkına.
Çöküyor ya çöküyor.
Çok kötü oldu ya. Yemin ederim alacaktım ya.
Ben de alacaktım. Ben şunu alıyordum ya. Altın üstünü alacaktım. Yüzde yüz.
Çok iyiymiş ya. Çok üzüldüm biliyor musunuz?
Ben de çok üzüldüm.
Tahta mı alsak en azından?
Ben de çok üzüldüm. Yok ya.
Ben tahta alabilirim bu arada.
Çok güzel şeylerden tahta
Anı olsun diye.
Şimdi onu da almazlarsa var ya şaşırmam.
Bunu da silah olarak görmez Çin hükümeti ya.
Çünkü tamamen ibneliğini yapıyorlar yani. Hani istesen de sivrileştiremiyormuşsun, anladın mı?
çöküyor ya.
Ha.
Bu saçma sapan bir şey yani bu açı.
Gökü yukarıda orijinal katanayla kesim yapabiliyorsun. Ama ne kadar biliyor musun?
Ne kadar?
üç dakikası iki bin T L.
Yapmayalım mı ya?
üç dakika kanka. Bir tane meyve keseceğim bitecek.
Yapalım bence de kanka.
Çok bence çok gereksiz ya.
üç bin lira. Hemen şimdi yapabilecek miyiz peki?
Çok gaza geliyorum şu an. İkinizin kanka gazı. <laughs>
Hemen şimdi yapabilecek miyiz?
Kanka çok pahalı. iki bin T L üç dakika. Çok fazla saçma.
Kanka bir daha ne zaman yapacağız ama ya?
Kanka büyük bir saçmalık ama ya.
iki bin lira ne?
Bazı şeyler yapılmaması gerekiyor. <laughs> Anladım. Her şeyi yapmak zorunda değil.
Tamam yapmayalım da ben şu tahtayı alacağım en azından ya. Şu tahtayı alayım mı?
Fiyatı ne?
Berke samuray eğitimlerine başladı.
Ha.
Do you know how to use a sword? No.
How to use the sword? Real uh,
Şov izleyin şimdi.
Allah.
draw the sword and your thumb push and scabbard pull back.
Hı hı. Hmm.
And one, two,
One, two.
top, three, and very quickly, please step back. And one,
Oo.
finish.
Finish.
And uh, around is uh, one,
Hı hı.
finish. And safe distance.
Hı hı.
Keep.
Buranın ismi Neki Bura.
Ne ki bu? <laughs> Neredeyiz? Gene inanılmaz bir yerdeyiz. Arkadaşlar samuray kılıcı aldım ama şey antrenman kılıcı tahta. Çin hükümeti sıkıntı yapıyormuş.
Fotoğraf çekmek yasakmış, on bin yene kadar cezası varmış.
Ee, kılıç sokamıyormuşsun.
Belki.
Kol, sokamıyormuşuz uçağa uçağa. O yüzden ben de antrenman kılıcı aldım tahtadan. Ama o da güzel bence. Geisha sokağındayız arkadaşlar. Çılgın bir yerdeyiz. Geisha görebilecek miyiz acaba? Geishalar geceleri çıkıyormuş. Ben bir de şu avizeden almadan dönersem ölürüm.
Kanka ben de. Onu bulmamız lazım.
Ben de benim de almam lazım onu.
Kanka net alalım ya.
O yok bu arada.
Geisha sokağı da böyle bir şey.
Bence neyse şuranın içinde.
Ge- Geishalar böyle.
Var yani.
Ya geishaları bana kim anlatmak ister İrem?
Namık daha iyi biliyor.
Aa bakın terliğini bile şuraya
Ben çok iyi bilmiyorum ha.
Ne yani bildiğimiz kadarıyla?
koymuşlar ki. İçeride geisha var, ben size söyleyeyim.
Allah aşkına.
Bak.
Aynen.
Aa, Takunyası orada.
Arkadaşlar bak bu, bu iş yasak.
Evet, fotoğraf yasak.
Şimdi bak cezayı patlatırlar.
on bin yen mi?
Evet.
Öderim amına koyayım.
Berke için hiçbir şey.
<laughs> iki bin beş yüz lira.
YouTube'dan YouTube'dan direkt kazanıyoruz.
Kazandım gelirlerle öderim.
<laughs> Bir video ile kazanıyoruz o paranın on katını.
<laughs> Lan ne videodan kaç bin yen kazanıyorum ben? Direkt iki bin beş yüz yen öderim vallahi, lira öderim.
Ufak çıkmazlar.
Geishalar daha kanka geç çıkar.
Bence de.
Ama çıkarsak arkadaşlara gösteririz. iki bin beş yüz lira için değer.
Bir şansımıza acil çıkmaz.
Şu anda hayatımın en önemli anı.
Çok acıkmışım.
beş yaşından beri merak ettiğim şeyi, kimchiyi deniyorum. Şöyle alıyoruz kimchiyi kankim. Alamıyorum.
Bu ne ya?
Aldım kimchimi.
Onu tat bakalım ama.
Koydum pirincime.
Niye pirinçle mi yeniyor bu?
İstediğin gibi turşu gibi düşün.
Ha.